Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 6 kişilik, altılı porselen günlük, renkli pasta tabak takımı tanesi, 83 lira. 7 farklı, bıçak doğrayıcı mutfak rendesi, 325 lira. 6 kişilik, tombul kahve fincan takımı, 399 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1499 lira. Bayan, sütyen ve külot iç çamaşırı seti, 215 lira. Standlı, cam baharat saklama kavanozları, 255 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Paşabahçe, 6 adet kesme, dekorlu çay bardak, 268 lira. 3 boy, Paşabahçe oval servis, tabağı takımı, 249 lira. 6 parça, kahve fincan tabak seti, 418 lira. 6 kişilik, çizgili tombul kahve fincan takımı, 399 lira. Yonca, 7 parça mini çelik tencere seti, 799 lira. Fonksiyonlu mutfak kesme, et meyve asılı sebze tahtası, 153 lira. Altın, süslemeli seramik kahve, çay fincan seti, 512 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 390 lira. 28 parça, porselen yemek takımı, 1699 lira. 3 adet, döküm tava seti, 266 lira. 6 adet, pamuklu havlu seti, 590 lira. Madame, Koko 9 parça yapışmaz, tencere seti, 900 lira. Ana, porselen 24 parça, 6 kişilik beyaz yemek takımı, 1300 lira. Acar, üçlü cezve takımı, 500 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 400 lira. Paşabahçe, altılı kulplu bardak, 272 lira. Emsan, 6 kişilik porselen, kahve fincan takımı, 550 lira. 14 parça, 6 kişilik kahvaltı takımı, 682 lira. Ahşap, ayaklı boy aynası, 145 x 40 santim boyutunda, 399 lira. Paşabahçe, 6 kişilik 12 parça çay seti, 269 lira. Bayan, iç çamaşırı sütyen, 140 lira.
La porselen, 16 parça 6 kişilik porselen kahvaltı takımı, 700 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1590 lira. Bayan, şirket tatil stili, bağcıklı buruşuk etek, 315 lira. Tulu, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1490 lira. Azra, banyo seti, 182 lira. 10 çift, renkli trim çorap, 70 lira. Bluetooth'lu, kulaklık, 649 lira. Keysart, buzdolabı 330 kilo kapasiteli, 10.499 lira. 4 programlı, bulaşık makinesi, 10.499 lira. 20 santim, boyutunda granit güveç tencere, 350 lira. Taç, tombik 7 parça tencere seti, 1418 lira. Porland, 24 parça yemek takımı, 1499 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 5 parça, arkilik banyo seti, 300 lira. Tepsili, altılı kahvaltılık saklama kabı silikon kapaklı set, 97 lira. 2 kapaklı, 4 raflı kahve köşesi mutfak rafı, 1200 lira. 6 adet, küçük cam kahve kupa, 174 lira. 6 kişilik, masa sandalye takımı, 3950 lira. 28 santim, boyutunda granit wok tava, 270 lira. Üçlü, uzun sunum tabak seti, 160 lira. 4 adet, yumuşak el yüz havlu seti tanesi, 108 lira. 1 adet, kalın emaye porselen tencere, 430 lira. Kiji otomatik Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili 729 lira. Tefal Essential yağsız fritöz Airfree, 2410 lira. 6 adet vakumlu kapaklı arçelik kırılmaz saklama takımı toplamı 125 lira. Şafır derin çelik tencere 14 santim boyutunda 299 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 349 lira. Zarif, kadın omuz çantası, 350 lira. Altılı, 1,5 litre kapasiteli sızdırmaz, saklama kabı seti, 120 lira. Kollu, saklama çantası katlanabilir fermuarlı, 60 lira. Altılı, beyaz altın yıldızlı cam bardak çay seti, 215 lira. Paşabahçe, kare tabanlı tuzluk biberlik, 83 lira. Şafır, üçlü çelik saklama kabı 16, 18, 20 santim boyutlarında, 300 lira. Renkli çift, baskılı çift kişilik nevresim takımı, 310 lira. Banyo, sıvı sabunluk seti, 150 lira. Silikon, hamur açma matı, 95 lira. Güral porselen, granit basık tencere 30 santim boyutunda, 380 lira.
Üçü bir arada, plastik sebze rendeleyici tanesi, 45 lira. Üçlü kek kalıbı seti, 330 lira. Paslanmaz, çelik erkek saati, 250 lira. 26 parça, 6 kişilik kahvaltı takımı, 1690 lira. 12 parça, 4 kişilik yemek takımı, 1050 lira. Katlanır, ayaklı bambu yatak keyif tepsisi, 275 lira. 12 parça, granit tencere seti, 1490 lira. Yıldızlı, cam servis sunum tabağı, 150 lira. Çok amaçlı kırlı çamaşır dolap, 1320 lira. 4 parça 2 kişilik kahve fincan takımı, 190 lira. Büyük, boy erzak saklama kabı, 270 lira. 12 adet, Arkrika kırılmaz boncuklu saklama kabı seti, 150 lira. Sarı lacivert desenli kase, 144 lira. Üçlü yuvarlak borcam tencere seti, 399 lira. Yapay çiçek saksıları fiyatı, 218 lira. Çorba kase, 140 lira. Kristal cam kasesi sunumluk, 150 lira. Dolgulu dörtlü sütyen, 250 lira. 26 parça 6 kişilik yemek takımı, 2490 lira. Metal patates soğan sepeti, 265 lira. Saç düzleştirici fön makinesi, 320 lira. Paşabahçe, kulplu ölçü kabı, 125 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1290 lira. 18 parça yemek takımı, 999 lira. Kulplu çorba kasesi, 150 lira. Vakumlu tencere fiyatı, 450 lira. Şafır tost makinesi, 3 yıl garantili, 845 lira. Tek kişilik ekonomik yorgan, 199 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça